Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Maalesef çok istediniz benden. Ee, Stickman yani Party Panic'i çok isteriz bence. Yorum yazamadınız biliyorum. Like atamadım. Like atmışsınız çok ama dislike atan var bazıları. Neden bilmiyorum. Dislike atan kişi, sana buradan söylüyorum. Lütfen dislike atmak için o videoya girme. Yani ben seni uyarmıyorum. Sormuyorum yani. Ben sadece diyorum ki yani senin boş zamanını yiyor. Hem o dislike atmak hem de o kanala girmek. Ya başka bir dert. Ya niye uğraşıyorsun ki dislike atan arkadaşım? Keşke senin kim olduğunu bilsem de arkadaşlara örnek olsam, biliyor musun? Teşekkür ederim bana dislike attığın için. Beni daha çok kötüleştirdin biliyor musun? Gerçek hayatta sadece iki arkadaşım var. Lena kedim biliyorsunuz. Bir de Ayşemina. O da köyde. Başka hiç gerçek arkadaşım yok. Bir de siz varsınız. YouTube'daki ailem. Ama bazılarınız ailem çıkmıyor, düşmanım çıkıyor. Umurumda değil. Neyse artık Stickman Party'ye geçelim. İsmim oyuncu Yasemin. İkinci oyunum malım. Üçüncü oyuncu gerizekalıyım. Dördüncü oyuncu şerefsizim. İşte bu isimlerle bugün sizlerle beraber çok yalnız olduğum için, kardeşim bile beni sevmediği için bunu beraber oynayacağız. Şimdi ben botlarla uğraşacağım. Daha çok parti panik istiyorsanız arkadaşlar, çok isteniyor biliyorsunuz. Ama lütfen bir saniye like atın. Ya da ne bileyim dislike. Umurumda değil hiçbir şey. Beğenip beğenmeyin. Bana ne yani? Arkadaşım benim kalbimi kırdı. Zaten dün gece ne oldu bilsem bana dislike atmaz, dislike atmaz. Tüm telefonlarından like atardım. Ama bunu anlatmayacağım. Anlatırsam ailem çok kızar. Şimdi seçiyorum. Üç tane, ay dört tane değişik oyun, beş tane hatta, dur beş tane. Yeni oyun seçeyim. Ya da vazgeçtim. Evet, hepsini seçtim. En hepsinin hem hep yenilerinden seçtim zaten.
Gerizekalıyım kazandı. Sarı yine kaybetti. Geçme tuşu var mı? Şerefsizim kazandı. Şerefsizim kazandı. Bir iki oldum yani. Ben kazandım. Kazanacağım bu turu. Şerefsizim kazandı. Şuraya bir sarı oluyor ya. Ya bir basamadım.
Kırmızı yaptı bu sefer. Kazanır böyle sıraya da bir çaktım. Hakkını kullanamadım. Yeneceğim ben bunları. O like atmayın için. Bak dislike atan için bak bu turu kazanacağım yani. Çok sinir oldum bana. Ve çok üzüldüm. Şilop şilopuna tüküreyim. Ay ne kadar hızlı gidiyor lan. Dur. Oğlum sıkıştım. Kazandım. Kimse elimden mikrofon almaya çalışan sıram. Yendim oğlum sizi. P U B G'deki botlar gibisiniz lan. Çok ezik oynuyor lan bunlar. Bunları vurmayacağız galiba evladım. Niye vurdun bana? Niye bana vuruyorlar? Bak birbirimize vurmayacağız galiba. Ya. Niye vurdun? Biz takımız, unutma. Ya. Çekilir misin evladım? Ya. Öf, çok kötü oynuyorum. Berbat oynuyorum ben bu oyunu ya. Gerizekalı ve malım kazandı. Şerefsizim ben neydi? Tabii senin yüzünden bir bok yiyemedik. Al. Bak. İki sıfır ben. Al. Tüm altınlarını al.
Sal. Kim o? Kimsin? Bibi değil mi? Açmayacağım ki. Kimsin diyorum ya? Kimsin diyorum. <clears throat> Niye? Ne alırsın? Kazan. Açın. Hoşçakalın. Bay bay.